Kendini tam anlamıyla harika hissediyorsun. <laughs> Rüzgar bile saçını taradığın yönden esiyor. Fakat bütün karizmanı yerle bir edebilecek o şeyi cebinde taşıyorsun. Kimliğindeki vesikalık.
<laughs> Oğlum bu tip ne ya? <laughs> Bir saniye, amirimi çağırmam lazım. Amirim, bir saniye bakabilir misiniz? Geç hadi geç.
Ya zaten kim kimlik fotoğrafında güzel çıkmış ki? Bir Cafe Crown iç, fazla takılma. Gerekirse kralını çektiririz. Kimlik fotoğrafını kimlikteki vesikalık etiketiyle paylaş. Yeni fotoğrafını ünlülerin fotoğrafçısı PPR İstanbul çeksin. Detaylar kimliktekivesikalık.com'da. Ay, o taşa da fazla takılma.